Sokaklar sessiz ama gözler üstümde kilit. Bir adım yanlış atarsan herkes bilir limit. Ellerimde güç, cüzdanımda nakit. Rakip yaklaşamaz, pat pat pat. Ego tam kritik ah, ah. Sarıları istemem, esmeri kimseye veremem. Altımda Yamaha, egzoz pat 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 pat. Kadınlar hep yanımda, VIP masalar dolu. Markalar üstümde, cüzdanım hep bolu. Aa, bıçak gibi keskin söz, geceyle pazarlık. Görünmeyen planlar, isimler susar, hesap yazık. Yanımda esmerim, sarılar gözde bile değil. Altımda Yamaha pat pat pat, meydan boş değil. Meydan boş değil.